Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak ve size siz, sizle Brawl Stars oynayacağım. Ve hangi haritada hangi karakter, bunun gibi şeyleri de göstereceğim. Oyunumuza girelim. İlk önce günlük ödülü almayı unutmayın. Neyse. Maçımıza Nani ile başlayacağız. Sonra devamı gelecek. Bir de Max. Başlayalım maçımıza. Rakibe büyük ihtimal bot geldi ama sorun yok. Oynamaya devam edelim. Turu ne yazık ki kaybettik. Aa, sorun değil. Burada yeniliriz. Şuradan Brock'a vuralım. Ve arkadaşlar gıdım canı kaldı.
Need more energy drink.
Ve <laughs> ne yazık ki yine kaybediyoruz ama hala sorun yok. Edgar'la hala ihtimal var. Böyle atlıyoruz ve kestik. Pay Palyaço rozetini de attık. <laughs> Çok sinirlendim. Şimdi şey zor kesilir ama yine bunu da kestik. Ben size dedim, hiçbir zaman ümidinizi Brawl Stars'ta duello'da kaybetmeyeceksiniz. Her zaman bir ihtimal çıkıyor. Mesela bot geldiği için çok rahatça hiper şarjlı ulti ile Edgar'la maçımızı kazanmış olduk. Ve star hediyesini açıyoruz. Ve destansı çıktı. İyi. Ve aşamalı, aşamalıdan bahsedeceğim size. Burada bronzdan başlayıp gümüş, altın, elmas, gizemli, efsanevi, ustalar ve en son pro'ya gel- geliyorsunuz. Burada Pro Pass etkinleştire basarsanız aylık sadece yirmi dört T L diyor ama size bir şey diyeyim. Buradaki şeyi eklemeyi unut, unuttuklarından bu bir yazım hatası. Siz öyle düşünmeyin kazık diye.
Normalde bin T L'ye satılır. altı yüz elmas verdiğinden pahalı satılıyor ama ben size kesinlikle bu oyunun içinden almanızı önermiyorum. Eğer Supercell Store'dan alırsanız çok daha uygunu alırsınız ve daha iyi. Ve şimdi bir mod aşamalı oynayalım. Brawl Okey çıktı. Maçımıza başlayalım. Bu karakterler Max, Max zaten. Ben Rico seçeceğim. Ve maçımıza girmiş bulunuyoruz. Rico ile uzaktan duvarlardan sektireceksiniz topu ki atabilirsiniz. Merminiz değsin. Frank'e şöyle Nita'ya ultiyi atalım. Şuradan bizim takımın bir gol atacağını düşünüyorum. Ve ne, ne yazık ki takım arkadaşımız öldü. Ve ultiyi şöyle bir yaptık. Ve benim hatamdı ne yazık ki. Ve devam edelim. Aksesuarı bastık ve öldürdük. Ama ne yazık ki bir gol daha yedik ama umudumuzu kaybetmiyoruz. Bir vurdum, ultim doldu. Ve öyle gol yok. Ultiyle vurduk. Bizim Colt gol atamadı ne yazık ki. Ve bir top daha. Ve ne yazık ki maçımızı kaybediyoruz. Ama sorun değil. Bir maç daha girelim. Bunun intikamını alacağım ben. Bunda Dynamike almak mantıklıdır. Çünkü bu haritada buraya pusarsınız, buradan rahatça öldürebilirsiniz. Buradan savaşçısını bence Brock alsın ama onun tercihi. Ve Rico aldı.
Rakip takım en azından o kadar iyi değil ve bot geldi yine. Sorun değil, devam ediyoruz. Bu arada herkese oyuna girerse Romantik Dynamike ücretsiz verilir. Bunu da unutmayın. Ama Dynamike'ınız varsa. Ve tırı rahat bir şekilde kazanıyoruz. Bu paylaş emojisi oyunda yok. Q R kodla alınıyor. Bazı yerlerde gözüküyor. Ve bizim takım da gitti. Ve ve şöyle ulti ile maçımızı güzel bir şekilde kazanıyoruz. Ve gümüş üçe geç, geçtik. Ama bir ödül gelmedi. Ve bu maçı bu maçı da kazanırsak aşamalı star hediyemiz geliyor. Neyse, konuşmama bile gerek yok. Maçımıza başlayalım. Şansıma yine aynı harita geldi. Yine Dynamike mantıklı. Bizim takımda şey ne alaka? Fang iyi mesela ama şeyde önermem bu haritada. Edgar derseniz her şansınıza rakibinize Dynamike çıkarsa bitti. Bizim adam A F K sandım, değilmiş. Böyle uçalım. Böyle vurduk. Ve bizim takımın yenmesi lazım. Ve Fang eğer bu turu kazanırsa ve Fang mükemmel bir şekilde kazanmamıza yardımcı oldu. Onu arkadaşlık isteği atacağım ama kendi karar versin, ne bilelim.
Ve Shade eğer bu turda yenerse mükemmel bir şekilde maçımızı kazanacağız. Ama Shade o kadar iyi oynayamıyor. Bakalım. Su gelmeye çalışıyor. O da bir Türk kardeşimiz. Şey yenecek mi? Ne yapıyor? Belli değil. Pusarak gitmeye çalışıyor. Canını fulledi. He, zehrin gelmesini bekliyor, anladık. Ve turu ne yazık ki kaybettik. Sorun yok. Ve ulti de boşa gitti ama takım hala hiç kimse ölmedi. Ve şöyle Yavuz Baba'ya da vuruyoruz. Ve ve tam dondurduk. Şöyle bir ulti ne yazık ki boşa gitti. Ve maçımızı kazanacağız. Ve maçımızı temiz bir şekilde kazanıyoruz. Ve ödülümüzü açalım. Böyle sağ kanada tıklıyorum ve oyuncu simgesi çıktı. Sorun yok. İki maç daha yapalım. Bu son maç. Son maçımıza neyle girsek? El Primo girelim.
El Primo! Sin dolor no hay gloria. Primo Punch! You tacos, amigo! For glory!
Öyle fake yok kardeşim. Ve mükemmel bir şekilde yine öldürüyoruz. Sorun yok, sorun yok.
Adiós, amigo.
Ve iki Dynamike kaldı ve bizim Dynamike yenildi. Ve Dynamike mod açtı ve çok. Ve bizim Edgar herkese öldürerek tam bizim Dynamike çok iyi bir şekilde ele geçirdi.
Sin dolor no hay gloria.
Ve maçı kazanıyoruz. Ve star hediyesinden Ender çıktı. Ve videoyu bitirmeden önce Supercell Store'dan bin iki yüz elli puan kazanabilir. Bu teklifi daha puan, puanla alabilirsiniz. Eğer Supercell I D'niz varsa I D Rewards'tan buradaki ödülleri alabilirsiniz. Veya star hediyeleri de var. Mesela iki yüz puana star hediyesi, beş star hediyesi bin puana, üç bin puana efsanevi star hediyesi, on iki bin iki yüz elli yani hiper şarj star hediyesi. Bu kostümler çok pahalı, nasıl alacağım derseniz oyunda buradan Supercell Store'a girmeniz ve bu dört bin liralık iki bin elmastan üç tane almanız, yani tam on iki bin lira vermeniz gerekir. Ve bunu buradan da on elmas alabilirsiniz. Ve videoyu kapatıyorum. Bay bay.